Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde 9. sınıflar için Türk dilinin kullanımı ile ilgili bazı terimler üzerinde duracağız arkadaşlar. Türkçe ile ilgili bazı terimlerden bahsedeceğiz. Evet, konu başlığımız şu. Dilin kullanımından doğan türler. Yani hangi terimler aklımıza gelecek? Yani bu başlığı gördüğümüzde aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Lehçe, şive, ağız, argo, jargon gibi terimler aklımıza gelecek arkadaşlar. Bunlar üzerinde duracağız bu dersimizde. Evet, konu başlığımız dilin kullanımından doğan türler. Arkadaşlar, diller sosyal, kültürel ve siyasi sebeplerden ötürü tarihi süreç içerisinde birçok değişim yaşamıştır. Bu değişiklikler sonucunda dillerin konuşmada ve yazıda bazı farklı şekilleri ortaya çıkmıştır. <clears throat> Evet. Bu değişimler ile ilgili kavramları şimdi tanımlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, lehçe. Lehçe nedir? Evet, hemen tanımını yazıyorum. Lehçenin tanımını tahtaya yazıyorum net bir şekilde. Siz de defterinize yazın arkadaşlar. Bir dilin lehçe bir dilin tarihsel, bölgesel, siyasal sebeplerden tarihsel, bölgesel, siyasal sebeplerden dolayı ses, yapı ve söz dizimi özellikleriyle ayrılan kollarıdır.
Evet, lehçe budur arkadaşlar. Ya örneğin Türkçe ile ilgili Yakutça, Çuvaşça gibi lehçeler mevcuttur. Arkadaşlar bu lehçelerin ayrımında çok kesin kurallar, katı kurallar mevcuttur ve hepsi de bilimsel kurallardır. Bunu ifade etmiş olalım. Evet, sırada şive kavramının tanımı var arkadaşlar. Şimdi şiveyi tanımlayacağım. Şiveyi tahtaya yazacağım. Evet, şive. Tanımını yazıyorum şivenin. Şöyle düzeltelim. Şive diyorum. Şivenin tanımını yazıyorum arkadaşlar. Bir dilin bilinen tarihi seyri içinde ayrılmış olup bazı ses ve şekil farklılıkları gösteren kollarıdır. Bazı ses ve şekil farklılıkları gösteren kollarıdır. Ağız. Ağızın tanımını yapalım. Aynı dil içinde ses, şekil, söz dizimi, ses, şekil, söz dizimi ve anlam bakımından farklılıklar gösterebilen Belirli yerleşim bölgelerine veya sınıflara özgü olan konuşma dilidir. Evet, lehçe, şive ve ağızın tanımını tahtaya yazdım arkadaşlar. Örneğin Türkçe'ye ait olan Çuvaşça ve Yakutça Türkçenin bilinmeyen zamanlarında ana dilden ayrılmış olan lehçeleridir. Evet, bunu daha iyi kavramamız için Türkçenin tarihi gelişimi ile ilgili tabloyu da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bunu da daha sonraki derslerde öğreneceğiz. Arkadaşlar Kırgız, Kazak ve Özbek Türkçeleri ise Türkçenin şivelerindendir. Bakın bunlar örnek. Türkçe ile ilgili bilimsel bir bağı olan Çuvaşça ve Yakutça, bakın örnek olarak veriyorum. Çuvaşça ve Yakutça Türkçenin bilinmeyen zamanlarında ana dilden ayrılmış olan lehçeleridir. Lehçenin tanımını yaptım bakın burada. Bir dilin tarihsel, bölgesel, siyasal sebeplerden dolayı birçok sebebi olabilir. Ses, yapı ve söz dizimi özellikleriyle ayrılan kollarıdır. Bir dilin farklı kolları. Şive, bir dilin bilinen tarihi seyri içinde ayrılmış olup bazı ses ve şekil farklılıkları gösteren kollarıdır. Bakın bu şekilde tanımdan ezber yaparak ayrım yapmanız biraz daha zor. Yani şive deyince aklınıza gelmesi gereken aynı dile ait olan farklı kollar. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar Kırgız lehçesi, bakın pardon Kırgız şivesi, Kırgız, Kazak ve Özbek Türkçeleri ise Türkçenin şivelerindendir. Bakın bunlar da bir Türkçe dairesi içerisinde. Kırgız Türkçesi, Kazak Türkçesi, Özbek Türkçesi. Ama bakın Yakutça ve Çuvaşça'dan bahsettim az önce. Bunlar Türkçenin bilinmeyen zamanlarda ana dilden ayrılmış, artık kopmuş olan kollarıdır. Anlaştık mı? Bunlara lehçe diyoruz. Diğeri şive. Ağız. Ağız yine aynı dil içerisinde. Bakın ağızda aslında bir kopma yok. Arkadaşlar ağız aynı dil içerisinde ses, şekil, söz dizimi ve anlam bakımından farklılıklar gösterebilen Belli yerleşim bölgelerine veya sınıflara özgü olan konuşma dilidir. Evet. Arkadaşlar, Türkçe içerisinde, yani yaşadığımız ülke sınırları içerisinde yer alan, yani örneğin bir bölgeye ait olan dil anlayışı, işte Karadeniz ağzı ya da Konya ağzı, İstanbul ağzı da Türkiye Türkçesinin ağızlarındandır. Buna örnek olarak da bu gösterilebilir. Arkadaşlar, bir ülkedeki ağızlardan biri çeşitli sebeplerle ortak kültür dili anlamına gelir. Bu ortak kültür dili o ülkenin standart dilidir. Bakın tekrar ediyorum. Buna arkadaşlar bu ifade önemli. Çünkü standart dilden bahsedeceğiz bu tanım üzerinden. Standart dil. Evet, tahtayı sanırım gördünüz, yazdınız arkadaşlar. Tahtayı şimdilik siliyorum. Tahtayı temizleyelim. Bakın şimdi. Standart dil diyeceğiz. Peki bu ne demek? Bir diğer adıyla ölçünlü dil. Evet. Bakın şimdi. Arkadaşlar, bir ülkedeki ağızlardan biri çeşitli sebeplerle ortak kültür dili durumuna gelir. Bu ortak kültür dili o ülkenin standart dilidir. Ölçünlü dil olarak da adlandırılan bu dil yazı dilini esas alır. Evet, standart dil, yani ülkenin standart dili, yani ölçünlü dili yazı dilini esas alır. Ve ağız özellikleri bu yazı diline yansıtılmaz. Türkçe'de bu standart dil İstanbul ağzına göre biçimlendirilmiştir. Yani Türkçenin standart dili, ölçünlü dili İstanbul Türkçesidir. İstanbul ağzıdır. Anlaştık mı? Bunu bu şekilde bilelim arkadaşlar. Evet, standart dilin de manasını belirtmiş olduk. Evet, sırada argo kavramı var arkadaşlar. Standart dilin ne olduğunu söylemiştim. Yine de kısa bir tanım yazayım onunla ilgili. Bir ülkedeki ağızlardan biri yazıyorum.
Bir ülkedeki ağızlardan biri çeşitli sebeplerle ortak kültür dili durumuna gelir. Ortak kültür dili durumuna gelir. Bu ortak kültür dili o ülkenin standart dilidir. Evet, yazın bakalım. Ölçülü dil olarak da adlandırılan bu dil, ölçünlü dil olarak da adlandırılan bu dil yazı dilini esas alır. Yazı dilini esas alır dedik arkadaşlar. Türkçe'de bu standart dil İstanbul ağzına göre biçimlendirilmiştir. İstanbul ağzına göre biçimlendirilmiştir. Bunu da belirtmiş olduk. Arkadaşlar standart dilin, bakın ölçünlü dilin kuralları sözlüklerde ve yazım kılavuzlarında tespit edilmiştir.
Eğitim, hukuk, basın, yayın alanları ile resmi yazışmalarda kullanılan işlev ve geçerlilik alanı geniş bir dildir. Sosyal sınıf ve yerel iz taşımayan bir dil türüdür. Evet, yani ülkede resmi anlamda kullanılan dilden bahsediyoruz. Ülkenin standart dili, yani ölçünlü dili arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bakın, standart dil özelliklerini söylüyorum. Kuralları sözlüklerde ve yazım kılavuzlarında tespit edilmiş eğitim, hukuk, basın, yayın alanları, bunlarla birlikte resmi yazışmalarda kullanılan, işlev ve geçerlilik alanı gayet geniş olan sosyal sınıf ve yerel iz taşımayan bir dil türüdür. Türkçe için standart dil, İstanbul Türkçesini esas alan yazı dili üzerine kurulmuştur. Evet, bu bilgiyi de size yazmak istiyorum. Tahtayı temizliyorum. Evet. Standart dil ile ilgili yazıyorum. Kuralları sözlüklerde ve yazım kılavuzlarında tespit edilmiş. Evet, yazım kılavuzlarında tespit edilmiş. Eğitim, hukuk, basın, yayın alanları ile eğitim, hukuk, basın, yayın alanları ile resmi yazışmalarda kullanılan işlev ve geçerlilik alanı geniş olan, evet, işlev ve geçerlilik alanı geniş olan bir dil türüdür.
Yani kısaca şunu söyleyebiliriz standart dil için, ölçümlü dil için ülkede kabul edilen resmi dildir. Ülkede kabul edilen ve resmi olarak yazışmalarda kullanılan, evet, dildir. Buna standart ölçümlü dil adı verilmektedir. Evet, hemen hemen her alanda, işte yazılan kitaplarda, dergilerde, işte gazetelerde, her alanda, işte hukuk alanında, eğitim alanında, basın ve yayın alanlarında, her alanda kullanılan resmi dil ülkenin standart dilidir ve bizim ülkemizde de bu İstanbul Türkçesi olarak kabul görmüş, kabul edilmiştir. Evet, standart dilin de tanımını, özelliklerini ifade etmiş olduk. İstanbul Türkçesini esas alan yazı dili üzerine kurulmuştur. Ülkemizde standart dil, bunu da yazıyorum. Türkçe için standart dil. Türkçe için standart dil. İstanbul Türkçesini esas alan, İstanbul Türkçesini esas alan yazı dili üzerine kurulmuştur. Evet. Standart dil ile ilgili gerekli bilgileri verdik. Şimdi videomuza kısa bir ara vereceğiz. Bu videomuzun birinci bölümü idi. İkinci bölümden devam edeceğim arkadaşlar.